Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Sabaha kadar uyumadım ve demin uyandım arkadaşlar. Yani çok perişan bir haldeyim. O yüzden kendimi göstermiyorum. Bugün bensiz idare edin. Yarın karşınızda olacağım inşallah. Şimdi ne durumdayız, oraya gelelim. BTC'de bir geri çekilme gördük. Klasik BTC bu. Ve dün verdiğim destek noktasından döndü arkadaşlar. Bak, şu mevcut kanalın içindeyiz gördüğünüz gibi ve kanalın orta çizgisini kırdık. Ve dün kanalın orta çizgisini verdim size destek olarak ve yatay beyaz çizgiyi verdim. Gördüğünüz gibi kanalın içinde böyle hareketler devam ediyor arkadaşlar, tamam mı? Yani kanalın üst çizgisi ilk hedefimiz olacak. Yükseliş gelirse o da 31.330 seviyesinde. Yani o noktaları takip edeceğiz. Geri çekilmelerde de 29.760'ı takip edeceğiz. Orada hala bir değişme yok. Hatta şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Netice olarak şöyle bir hareket gelmiş. Zikzak yapmış. Şöyle. Gördünüz mü? Yani şu desteği takip edebiliriz aslında. Şu şekilde. Şöyle. Hatta biraz da altına koyalım. Tam orta çizgisi olsun. Normalde bu. Normalde böyle. Tamam. Böyle kalsın arkadaşlar. Nereyi takip edeceğiz? 30.145. Yani şu hareketi görürsek eğer, şöyle 4 saatlik kapanışı görürsek arkadaşlar, o zaman sıradaki desteğe doğru bir düşüş bekleyebiliriz. Orası neresi? 29.060 seviyesinde arkadaşlar. Yani orası önemli bir destek olacak eğer oraya düşersek. Ve süper trendimiz var biliyorsunuz. O da 29.900 seviyesinde destek noktası. Yani altında 4 saatlik kapanış biraz sıkıntılı olabilir. O zaman dediğim gibi sıradaki desteği 29.060 seviyelerini takip edeceğiz. Orada tutunamazsa arkadaşlar, düşüş sertleşirse de 28.100 seviyesi sıradaki desteğimiz olacak. Şimdi diğerine gelelim. Yükselişlerde potansiyel hedeflerin olduğu bir grafik daha var karşımızda. O da arkadaşlar yeşil çizgimiz var. Yükselen ana trend. Oraya da bir hareket görebiliriz. Şu an 32.250 seviyesinde. Yani ilk hedefimiz ne bizim bugün? 31.300 seviyeleri. Baktın çok sert atıyor üstüne, 32.200, 300 o bölgeleri takip edebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bura önemli. Altcoin'ler hareketlenecek mi? Bu soruyu cevaplayayım arkadaşlar. İki tane düşen trendimiz vardı. Bu altcoin dominans. Yani bu grafik yükseldiğinde genelde altcoin'lerde sert yükselişler başlıyor.
Ve ilk desteğimizi kırdık gördüğünüz gibi. Şimdi sıradakini deniyoruz. Şu an 9.72 seviyesindeyiz. Yani biz 9.90 üzerinde de bir günlük kapanışı yapabilirsek arkadaşlar, o zaman daha önce de dediğim gibi sert bir yükseliş gelir altcoin dominansında ve altcoin'ler harekete geçer diye düşünüyorum. Dominans ne yapıyor? Bitcoin dominans bu durumda. Bakın arkadaşlar, 2 gün önce videomuzda tarif ettik. Eğer biz buradan düşer haftayı böyle uzun iğneli mumla kapatırsak direncin altında hem uzun iğneli bir satış mumu göreceğiz hem de ters çekiç mumu göreceğiz arkadaşlar. Bu da genelde düzeltmeyi tetikliyor. Şimdi dominans, Bitcoin dominansı düşerken altcoin dominansı da direnci kırıyorsa o zaman arkadaşlar altcoin'ler harekete geçmesi gerekiyor. Yani biraz daha sabırlı olacağız. Hani ben riski göze alıyorum falan diyorsan şimdiden alımlar yapabilirsin. Yani bana sormuşlar hocam hala alım yapmadınız mı gibisinden. Yani ben birkaç hafta önce videomda söyledim arkadaşlar. Hani ben aldığımı sattığımı söylemeyeceğim artık diye. Ve yorumları da kapattım. Çünkü artık kaldıramıyorum arkadaşlar. Hastalığım biliyorsunuz zaten. Sıkıntı oluyor yani. Normalde komple ben bu işi bırakmam bile gerekiyor. Ama ben sizin yanınızda olmak istiyorum. Hani tek isteğim aldığımı sattığımı söylemeyeceğim bundan sonra. Böyle olması gerekiyor. Ama ben size zaten yol gösteriyorum böyle. Hani ne zaman nereye girilir, nereye stop koyulur, ne yapılır vesaire zaten söylüyorum. Ha şunu söyleyeyim, ben alım yapıyorsam mesela bu kendi analizlerime göre alım yapıyorum zaten. Yani gerisini siz düşünün. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.